Hayırdır? Annesini kaybetmiş. Ne diyorsun ya? Polis peşinde. Cenazede. Annesini gömmeden al verecekler. Şimdi işler değişti. Neyse. Başka işler de var. Bilmediğiniz. Sabah ile burada olun. Yardım edeceğiz adamı anasını gömmesine tamam mı? ne yapacağız? polisin önlü mü kessez abi? Sikeyim. Yapacağız bir şeyler. Vanilya var. Abi kila Çok bir kadeh çünkü. Gel. gel. bu kadar içe koy dedik ama neyse tamam böyle oldu. Kavram benim gel. Olsun. Kara dutum, çatal karam. Oh. Kara dutum, çatal karam. Yıldız, hadi, hadi gelme. Geldim geldim. Ala. Abi benim. Delfos. Başın sağ olsun abi. O benim dendemdi. Kim? Üvey kardeşiymiş oğlanın. Oğlu neden yok annesinin cenazesinde? Evren Bey. Bir haber var mı? Yok efendim. Arkadaşlar dört yol ağzında. Arabası göründüğünde haber edecektir. İyi. Evren. Hı? Müsaade edeceksin. Abim annesini gömecek. Bana ne canım ben polis miyim? Zabıta mıyım? Bekliyor musun? Tabii. Heh, Ömer. O halat imamı nereden tanıyorsun? Bizim adı Sadan ya. On numara sola ne haber hey, Kelebek? İyi abim senden. Ya. Abim. Sen mi kıldıracaksın bizim cenazeyi? Kim sizinki? Kimdi? Mehpare çantayı. Yok benimki o değil. Ha. Sen kimi kıldıracaksın? Bizim tesisat Cemil abi. Aa! Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? O, sen nereden tanıyorsun? Oğlum sen getirmiştin ya biz ilk taşındığımızda ta. Banyo sorunu yaşamıştık hatırlasana. Hatırladım hatırladım. Adam bisikletiyle gelmişti. Çok iyi adamdı. Allah gani gani rahmet eylesin. Ee, hacı sen kıldırsana bizim şey yapsana. O ne demek lan? Bir karışıklık var, bir şeyler var ama anlatacağım ben sana. Oğlum ölüyle hile vurdu olmaz, çarpılırsın. Tövbe sün haşa. Bizimki biraz hayırlı bir karışıklık. Arın arabası geliyormuş Evren Bey. Polis arkadaşlara da haber ver. Peki. Komiserim Bora geliyor. Bilginiz olsun. Yetişemedi mi seninki? Sana selam söyledi. 12'de ikine katılacağız dedi inşallah. İnşallah. Çok üzüldüm ya. Helvan benden. Sağ ol canım. Hadi. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الاولين والاخرين والحمد لله رب العالمين الفاتحه Thank <laughs> you. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.